Dünya hayatı sizi aldatmasın ve aldatıcı şeytan da sizi Allah konusunda kandırmasın.
Fatır Suresi 5. ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri böyle uyardı. Şeytan sizi Allah ile aldatmasın. Peki şeytan bizi Allah Celle Celaluhu ile nasıl aldatır? İnsan bir günah işlediği zaman şeytan ona dostça yaklaşır ve şöyle der. Allah affedici değil midir? Allah Gafurur Rahim değil midir? Allah seni bağışlayandır. Bu günahta bir şey yok diyerek bize dost gibi yaklaştığını gösterip Allah'ın affını ve mağfiretini kullanarak günahlarımızı bize küçük gösterir. Namaz kılmayan fakat kılmadığından dolayı da rahatsız olan bir mümine şeytan şöyle telkin eder. Sen namaz kılmasan da senin kalbin temiz. Daha yakın bir zamanda ne iyilikler yaptın insanlara. Allah insanı sadece namazıyla yargılamaz. Sen iyi bir insansın diyerek kişiyi kandırır. Fatır suresinin 5. ayeti kerimesini tefsir eden müfessirler şöyle derler. Bu ayeti kerimede bildiğimiz şeytan haricinde şeytanın görevini yapanları da kasteder. Mesela dünya hayatından bir takım menfaatler elde etmek için insanlara gösteriş yaparcasına ibadet ederler ve Müslümanları tanımlayan alametleri taşımaya çalışırlar. Unutmayalım ki insanın içinde iki ses vardır. Birisi Rahmani, birisi şeytani sestir. Eğer kişi Rahman'ın sesiyle şeytanın sesini ayırt edemez olursa bir zaman sonra doğru yaptığını zannederek kendisini zelil ve rezil eden işlere bulaşır. Allah Celle Celaluhu şeytanın hilesinden bizleri muhafaza buyursun.